Hatırlayın, aynı zihniyet altı Şubat depremlerinin arefesinde benzer tezlerle projelerimizi hedef almıştı. Depremin yıktığı şehirlerimizde yapılacak kentsel dönüşüm çalışmalarına da karşı çıkmışlardı. Peki sonuçta ne oldu? elli üç binden fazla canımızı bir gecede toprağa verdik. yüz milyar doları aşan ağır bir ekonomik faturayla karşılaştık. Sadece yakınlarını kaybedenlerin değil, milletçe hepimizin yüreği yandı. Peki pişman oldular mı? Kendilerine çeki düzen verdiler mi? Elbette hayır. Hiçbir şey olmamış gibi davranmaya devam ettiler. Halen ders çıkarmıyorlar. Halen ibret almıyorlar. Gündemlerinde rant var, bant var, butlan var, hatta mutlak butlan var ama hizmet yok, eser yok, kentsel dönüşüm hiç yok.